Sadesi ne kadar bunun şeyi?
Evet arkadaşlar, burası
Ee, aynı şeyin. yüz doksan mıydı?
organik gül ürünlerinin her türlü ürünleri ve şeyde mevcut olan sabunlar vesaire, kolonyalar, gül yağları, kremler. Şöyle tanıtıma açık.
yüz yirmi beşe iki yüz olmuş.
Evet.
yüz yirmi beş.
Buradan böyle de iniyoruz. Şu şekilde de seyretmeye çalışacağız. Fakat e, bu neymiş? Harika. Lavantalar, mavi sirke şeyler, gül yağları, lavantalar hepsi var. Evet arkadaşlar. Müthiş müthiş. Evet, gül, gülden yapılan bütün kremler şifadır dedikleri nokta bu. Evet. Böyle tanıtımlarla hızlı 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 geçişler yapıyorum ama kusura bakmayın. Bu da bu arada o şekilde de hediyelik var. Pırıl pırıl ya. Evet. Değerli dostlar. Şöyle gelelim ve burada hoşça kalın. Abone olun lütfen.
El kremi, yüz temizleme jeli.
Bay bay.